Hepinize merhaba arkadaşlar. 2 haftadır video çekmiyorum. İnternetimiz yoktu. Bir tabletim yanımda değildi. Birkaç haftadır tabletim kaybolmuştu. Buldum. Şimdi klasman kasmaya devam edeceğiz. Ve evet arkadaşlar, gol oldudan kadroda Eden Hazard'ı aldım. Ve yediklerim. Değiştirmedim. Sadece böyle oynuyorum. Bazı benim arkadaşım diyor ki Eden Hazard bombacı. Ben demiyor değil değil değil. Dedi bombacı benim, tamam. Sonra bir baktım bombacı değil. Bomba şutlar denedim. Rakipler bot geldi işte. Şu maçı hızlı yenin. Sonra bir tane daha maça girin. Hemen yeneyim. Rakipte Harry Kane var. Bu bizim kadro. Bu rakibin kadrosu. Benim için olursa kötü. Ama sıfırdan başlanmış bir hesap çok iyi olur. Bu hesaptakiler şu defans hattı kötü ya. Ve bazı iyi oyuncular oyuna yeni başladığı için tabii. Yani 2-3 haftadır neredeyse tabletim yok. Bir de internet yoktu. Şu an birazcık da olsa internet geldi eve. Tamam, devam edelim. Rakibimiz bot ama neyse. Hemen başlayalım. Hadi başlasın bizimkiler. Eden Hazard ver ara pasını. Hop, Didier Drogba. Drogba. Verdi Ronaldinho'ya. Ronaldinho falso ve gol. Ronaldinho sevincimizi yapalım. Oo, oyun artık sevinçleri yapmış. İyi yapmış. Yoksa benimki eline böyle yuvarlıyordu. Yumruk yapıyordu. Biraz görüyorsunuz değil mi? Hala kasıyor yani. Tamam, Nakata. Eden Hazard verdi. Eden Hazard. Yani direkt ben gelişine hep ara pası veriyorum. Alışmışım ya. Bazı zaman ben bir sürü oyunum var arkadaşlar. Bir de hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yoksa da yüklerim.
Üf, İnternet bende çok kötü ama bazılarınız fark etmiyor. Eden Hazard vurdum, olmadı. Evet, Nakata vurdu, kafayla olmadı. Ronaldinho, David Beckham, Nakata. Nakata verdi Eden Hazard'a. Eden Hazard bıraktı direkt topu. Geliyorlar ya. Daha yeni bir daldım ha arkadaşlar. Ve gol. <laughs> Adam olmasa bile goldü yani ya. Ama Eden Hazard iyi vuruyormuş aslında. Ben çoğu haftadır oynamıyorum ya. Ondan alamadım Eden Hazard'ı. Ama iyiymiş. Birazcık bomba tarzı vuruyor. Hatta daha yeni şey bastım, güçlendirmesini bastım. Dedim inşallah golcü içgüdüsü çıkar, bir baktım. O çıktı. Seçim yoktu zaten. Tamam. Kimmich. Kimmich alamadım ama neyse. Mbappe geliyor. Mbappe'ye kay. Mbappe ya. Hem hızlı hem de şutu biraz sert vurdu biraz. Rakibin teknik direktörüne bak. Benimki de aynı ama ben 500 tane toplamaya çalışıyorum. Daha yeni görevden geldim. Biraz. Hemen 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 hemen. Ortaya çıkalım. Arkadaşlar bazı motor sesleri geliyor ama söylerseniz sonra düzeltirim isterseniz. Oha! Adam dibe vurdu ya. Ya ayağını kattı da bu faul olamaz. Birazcık faullüktü. Tamam, Ronaldinho verdim. Stoichkov. Tak. O da ona verdi. Olmadı, o da ona yine verdi. Kimmich. David Beckham çok iyi çıkardı bu arada ama ben de yanlış attım. Ara pasıyla açıyorum ya. Hep alışmışım. Çok alışmışım. Tamam. Bazı futbol oyunları da var. Onlarda da öyleyim. Full ara pası ara pası. Bakın şu an yine attım yani. Hata. Hata üstüne hata. Baksanıza. Bir ara pası yüzünden. Ay. Tamam bari bunu da açalım ara pası. Tamam, bir şey olmaz. Aa, gitmedi. Buton gitmedi. Buton çalışmıyordu. Mbappe onu tutuyor ama biz hızlı kullanıyoruz. Bastoni'ye gelmesin işte ya. Ya tuttuğu zaman atak bitiyor. Yani işte dedim, bitiyor.
Ama vallahi olma derken Drogba verdi. Eden Hazard. Eden Hazard hadi. Eden Hazard. Ah be. Ya aslında keşke bombacı olsaydı da. Arkadaşlar, bombacı mı değil mi? Siz yorumlara yazın. Yani bazılarınızda belki vardır. Değişiklik yapayım mı ya?
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Kime katsam, bu maç hiç gözükmedi ya Stoichkov. Ben ya Stoichkov'u çıkardım. Bellingham'a kattım. O da büyük. Kafa toplarını hep kakabiliyor Allah'tan. Zıplıyor. Bakın şimdi gidiyor. Eden Hazard git. Tamam, mükemmel bir ara pas oğlum, sen nesin ya? Ay. Oyuna yeni başlamış herhalde net. Birkaç gün dolmuş. Anladım. Yanlış yaptım ama. Ara pası benim takıntım olmuş. Tamam. Rakibe vermedik, ona şükredelim. Adam direkt sağdakine verdi. Donnarumma. Van Dijk. Van Dijk hata oldu lan. Ya bunlar hızlı koşmuyor ya. Nakata sen daha büyüksün. Ve daha uzun. Yani yaşlı demiyorum da boy büyük. Yani şöyle dedim. Ya hata böyle kolay çıkılır mı hiç? Ay. Herhalde sert şut vurdu. Ben göremedim. Rakip teknik direktör şu an sinirleniyor. Oo, bu bir de güçlendirici basmamış hali. Benimki var da benimki başka bir şey basmış oyun. Bilmiyorum. Fullledim. Tam bir şey olmaz. Drogba ver o pası ona. Lan faul. Mbappe veremedi. Tamam. Kaç araya Hazard? Hazard araya. Ya dilim araya kaç diyecektim. Ara araya. Tamam işte ya bu. Bu Eden Hazard bu. Bu sonunda. Yani birazcık bombaya benzer tarz da var.
The goal scorer for Galatasaray after 68 minutes is number 22,
Ama bakın gerçekten iyi oynuyormuş ha.
Aslında başka hesap alacaktım abiminki. İyi bir tane hesap. Hesapta böyle 105, 104'ler var. Çok. Ama neydi? Telefonu değiştirdi abim. E-mail aldı ama hiç kod gelmiyor ona. Bazı kodlar geliyor ama bir denesem diyeceğim. Abim işten gelsin. O biliyor çünkü. Telefonu şu an yanımda değildi. iPhone 6s'tir telefonda. Hadi. Ay sert vurdu. Kalenin içinden geçmiş gibi. Gördün mü?
Substitution on the field. Number 2, Alexander
Ay. Yorulmuşum bugün, evdeki bütün işi bana yaptırdılar ya.
Number 13, Barella.
Dedim Allah'tan video çek. Kaç haftadır video çekmiyorum. En sonra tabletimi buldum. Annem gitmiş şey atmış. Böyle büyük dolaplar olur ya. Ev boyutunda neredeyse orada anca merdivenle çıkarak aldım. Abim aldı aslında. Unuttum da abim almıştı. Yine motor sesi çıktı. Yani oluyor ya. Bizim mahallede çok şey oluyor. Motor geçiyor. Hatta o gün goyiler vardı. Onlar şeydi. Goyiler belki bilmiyorsunuzdur ama motorlarıyla kumlarını o da böyle kaydılar. Birbirlerine çarptılar. İkisinin de motoruna çok pis bir şey oldu. Ay. Hadi Bellingham. Ah lan. Ya çizginin biraz arkasından geçti.
Substitution on the field. Number 17, McAllister.
Eden Hazard alırsa sen bu topu.
Coming on to replace him is number 8, Federico Valverde.
Sen biliyor musun bu topları neredeyse?
4 added minutes has been indicated.
Tamam. 4 verdi. 4 dakika verdi. Rakip hata geliyor. Bizim hata gitmemiz gerekiyor. Tamam, bitti bitti. Aslında bitmesini istemiyorum da. Tamam, 3-1. Bu maçı kazandık. Rakip bot da ama ya. Bir de internetim biraz kötüydü. Ben de kalite oranı bizim ekranım çok kötü olabiliyor.
Just a quick announcement.
We would like to inform you that
Çok görev geldi ya. Şu görevlerden. Ama geldi. Dur arkadaşlar. Bu boş. Hiç. Bu ne? Yeni mi herhalde? Herhalde yeni. Bu maçı alırsam bu maçı yenersem oynayacağım yeni maçı. 7. klasmana geçiyorum. İnternet kötü ya. Öne bile zor giriyor. Yani o kadar şey izliyor. Gideyim 2 dakika şu paket açayım hele. Hedef zincirleri oluyor ya, ben onları bitireyim. Arkadaşlar onu neydi siz yapabiliyorsanız hepsini yapanlar bir söylesin nasıl oluyor, ben bilmiyorum. YouTube'da araştırdım araştırdım. Denedim ama olmadı. İşte bak bu paket. Şuna dur ikiye basacağım. Bir. Hop iki. Ya ben burada istediğim Baresi. Kounde ile Van Dijk iyi gitmiyor. Kounde de bir de Park Ji-sung var. Burası gidiyor ya. Döndür aç, döndür aç. Tak, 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 tak. Park Ji-sung aslında istiyorum normalde. Baresi de istiyorum. Birkaç kere basmışımdır belki. Bilmiyorum. Tamam, direkt tek de vuracağım. İkili bastım direkt. Gerçekten. Keşke güzel biri gelsin. Bak, kötü biri mi geldi? Sağ kanat kötü. Hatta arkadan ne geldi? İkili basmıştım ya. Ha, arkadan boşmuş. En yükseğini göndermiş. Ya. Dünyadaki şansım herhalde tek bu. Çıkalım hadi. Şu lobi. Ana yere. Hastayım, öksürüyorum ama video çekerken az öksürüyorum. Öksüresim gelmiyor hiç. Sanki.
Tamam. Çok hızlı maça girdim. Şeye girdim, buraya girdim. Keşke Park Ji-sung çıksaydı ya. Ama doğru şey vardı. Eden Hazard vardı. Yedeğe katardı. Baresi'yi isterdim. Baresi, Park Ji-sung bir de Rossi. Fernando Torres o diğer bir tane var, onu sevmiyorum. Fernando Torres'i lazım değil zaten. Ama hızlıdır Fernando Torres. Fernando Torres kullanırdım. Diğer bir Drogba. Diğer Drogba var ya. O biraz şeydir, hızı çok yavaş. Yani aslında koşuyor. Arkadaşım diyor ki, yani kuzenim bana diyor ki, diyor ben bu Drogba'yı çıkardım ama kullanmıyorum, yedeğimde bırakıyorum. 105 Batistuta var, o hızlı ama şutu iyi değil. Diyor ki Drogba'nın hızı yavaş, şutu iyi. Ben diyorum ki ben hıza bakıyorum. Ha, rakip geldi. Şu an iyi bir rakip. Yani bana göre biraz iyi. Takımına da bakmadan konuşmayalım. Tamam, Messi var. Oyunu beleş verdim. Oo, bakın. İşte görüyor musunuz? Ben bunun için istemiştim. Kardeşim. Vay. Şu Cannavaro bir de Saliba zorlar. Adam direkt defans hattı oynuyor ya. Bu adam direkt defansçı, ben size söyleyeyim. Bu adam direkt defansa tek atıyor. Ne yapacağız? Tam taktiği burada. Bakalım, tamam, hepsi yerinde. Aynı işe devam edelim. Yani biraz önceki maç iyiydi. Rakip kötüydü diye şey yaptık. Böyle iyi oldu da. Sadece bir tane golü saçma sapan Mbappe'nin hızı var, gidiyor yedik. Bende de Mbappe var ama oyuna yeni başlayanlara verildi. Mbappe daha iyiymiş. Daha hızlı. Baktım benim kuzenim oyuna yeni başladı. Başka bir tane kuzenim. Dedi Mbappe hızlıdır. Dedim tamam. Normalde diğeri daha hızlı dedim. Baktım hızı böyle 100, yani 100 120'lerde falan dedi. Ama ben dedim yok yalan söylüyorsun dedi. Yok gerçek. Gitmiş hepsini hıza basmış. Yani bir tane çocuk böyle mi olur? Ama kolektifi benimle neredeyse biraz aynı. Oynamayı da bilmiyor. Tamam. Evet bak görüyorsunuz değil mi? Gerçek rakip diye nasıl yapıyor internet.
Vur o arabasını oraya. Tamam. Boşta kaldı. Ah. İnternet çok kötü ya. Bir şebeke sorunu var. Tamam. Boş yaptı. Eden Hazard boşalttı. Onda da varmış. Fark etmedim. İlk başta bakmadım. Böyle gibi. Sadece takıma baktım, bazılarını söyledim olur. Hadi. Hadi Saka. Saka nasıl alamıyorsun ya? Van Dijk. Oha oha. Penaltı mı? Penaltı da olmasın. Neymiş? İnternetim çok kötü. Yemin ederim internet çok kötü. Şu yandaki buton. Bakayım basılı tutayım. Yok ya. Maçı bırak diyor. Ne oldu? Hadi rakip ya da internetim kötü diye öyle oldu. Rakip belki çıkmış olabilir. Rakip çıktıysa video bitmiş. Sadece iki maç şeyim var. Oynamam var. Her videoda iki maç yapıyorum. Bazılarında belki 3 yapmış olabilirim. Ya o oyundan çıktı ya da ben çıktım oyundan. Evet. O çıktı. Ya da ben. Hadi be. Aa, benim internetim gitmiş. Evet, internetim gitmiş. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.